İsmim İbrahim, soy ismim Bayrak. Yaklaşık on yıldan beri burada pazarcılık yapıyorum aynı yerde. Pazarda kışlık meyve sebzeler, işte kışlık sebzelerine pancar, maydanoz, marul, işte onun gibi bir şeyler, yeşillik işte, yeşil soğan. Yani kışlık sebzeler var şu an.
Bahçelerin durumu nasıl? Bereketli mi?
Bahçeler e, çalışırsan, çabalarsan, hizmetini yaparsan, e, çemberlersen, imar edersen bahçelerin durumu öyle iyi ama kendi başına bırakırsan maalesef anlayacağın net olarak hizmet istiyor. Bahçelerde hizmet istiyor. Bu yıl e, meyve bolluğundan ziyade e, yok denecek kadar tadımlık, tadımlık bile yok denecek kadar az. Rak bolluğu bu yıl neyin nesi bilmiyorum. Yani aşırı miktarda elma, hurma, efendim armut olurdu. Bu yıl tadımlık bile yok denecek kadar az yok yani. Tadımlık da yok. Ha, o kadar net konuşuyorum. Neyin nesi bilmiyorum diyor. Vatandaşın alım gücü malumunuz yani bu herkese biliniyor. Her şey pahalı. Ee, alım gücü herkesin sınırlı. Ee, emekli maaşıydı. İşte asgari ücretti. Kıt kanaat geçiniyor herkes. Öyle alım gücü öyle bolu boldan alım gücü de yok yani. Ama insanlar bir şekilde aç da kalmıyor.